Biz de memleketimizdeki bu ticari sektörlerdeki sektör temsilcilerimize yardımcı olarak bölgemizdeki ticari faaliyetteki bütün sektörleri önünü açarak bir nebze de olsa bu insanlarımızı üst mertebeye ya da üst seviyeye ulaştırmak için mücadele edeceğiz. Bizim bu ticaret odası binamızın hakikaten de şey olarak, fiziki olarak çalışma şartları e, mevcut ya da mümkün değildi. Bizim ilk etapta bu ticaret odamızın e, daha iyi faaliyet gösterebilmemiz için hem e, komite temsilcilerimiz, hem yönetimimiz, hem bu ticaret odasındaki görev alacak bütün arkadaşlarımızın daha hizmet, daha iyi hizmet edebilmesi için e, fiziki şartları uygun bir hale getirmemiz lazım. E, onun için biz el birliği vererek şehrimize yakışabilecek önce bir çalışma alanı yapmamız lazım. Onun dışında da e, sektörlerimizle alakalı sürekli içli dışlı olup, sürekli istişare edip, sürekli bir biraz daha iyi yapmak için mücadele edeceğiz. E, bizi tekrardan bu göreve layık gördüğünüz için hepinize minnettarım. E, size şükranlarımı sunuyorum.